Bakın efendim, şuraya bakın. Efendim görüyorsunuz değil mi? Şu tarafta silahlı adamlar gördüm efendim. Gerçekten işte şurada. Şurada gördüm onları efendim.
Orada mı gördün?
Evet efendim, orada gördüm.
Bindi. Sana bütün içtenliğimle bir şey söylemek istiyorum. Bak, sana güvenebilirim, öyle değil mi kızım?
Elbette efendim.
Hadi. Kızım, bu saray neredeyse 400 yıllık ve atalarımın ruhları hala bu duvarlar arasında yaşıyor. Sana bir sır vereyim mi? Bazen bizzat bana geliyorlar ve benimle iletişim kuruyorlar. Bana ne söylüyorlar tahmin edebilir misin? Ben sana söyleyeyim. Bana hep gülüyorlar. Alay ediyorlar. Hatta bazen yüzüme tükürüyorlar.
Efendim öyle söylemeyin. Siz iyi tanınan ve saygın birisiniz. Güçlüsünüz.
Bu köyün dışında bana saygı duyan bir Allah'ın kulu yok. Bindi. Saygınlığımı ve onurumu kaybettim ben. Bir şeyim kalmadı. Bir gün geldiler ve dediler ki bu saray yine senin olacak. Ama kral değilsin. Artık bir krallığın olmayacak. Bu bana büyük bir haksızlıktı.
Ama bu haksızlık. Kesinlikle haksızlık.
Bindi. Sen yanlış yaptığımı düşünüyorsun, öyle değil mi? Ama bu yanlıştan dönmenin çaresini biliyorum. Sana şimdi son derece önemli bir şey söyleyeceğim. Hadi gel.
Biz nereye gidiyoruz efendim? Bana bir şey söyleyecektiniz sanırım.
Sabırlı ol biraz kızım.
Peki efendim.
Bak kızım. Söylemek istediğim önemli şey tam olarak şu ki, orada gördüğün bütün o silahları aslında ben satın aldım.
Evet, onları aldım çünkü onları nasıl kullanacağını bilen insanlara dağıtmak benim sorumluluğum altında. Her yıl düğün alayı bu sınırdan içeri girerken silahları da parça parça içeri sokuyorlar. Ve sonra burada birleştirip bana teslim ediyorlar. Tabii belli bir ücret karşılığında. Sonra alayla birlikte geri dönüyorlar.
Gelin. Hı? Paro, Paro. Benim parom ne olacak?
Bindi. Bunlar dünyevi şeyler, canını sıkmaya değer mi? Benim param, benim köyüm, benim hayatım. Artık fedakarlık vakti. Evet kızım, kısacası bugün öğrenmen gerekenden fazlasını öğrendin.
Hayır! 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 Lütfen efendim beni bırakın. Lütfen beni bırakın. Lütfen, lütfen bırakın beni. Lütfen bırakın gideyim efendim. Hayır! Oh, lütfen. Ah, ah, hayır. Ah, lütfen, lütfen. İmdat! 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 Ah, yardım edin! Kurtarın beni! İmdat! Ah, yardım edin! İmdat! İmdat! Kurtarın beni!
Paro'yla teyzesine haber ver. Onları eşimin odasında bekliyorum. Derhal.
दिल की धड़कन सूनी सूनी।